Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak özellikle kaçınılması gereken bir durum ama Başbakan Ahmet Davutoğlu dün pirinçteki K D V oranının yüzde sekizden yüzde bire indirileceğini söyledi. Pirinç piyasası şimdi hareketlendi bile. Pilavın maliyeti ne kadar düşer günün sorusu oldu.
Başbakan Davutoğlu pirinçteki K D V oranının yüzde sekizden yüzde bire inebileceğini duyurdu. Peki bu durum pirinçteki fiyatları nasıl etkileyecek?
Üretici fiyat düşer diyor, toptancıya göre ise böyle devam eder. Her ne kadar görüş ayrılığı olsa da K D V'nin düşeceğinin duyulması pirinç piyasasını hareketlendirdi.
Şu anda elinizdeki hangi pirinç?
Trakya bölgesinin Osman, Osmancık çeşidi pirincidir. üç nokta üç T L civarındadır. Geçen sene de dönemsel olarak iki nokta seksen ile üç nokta elli arasında değişmekteydi. Gönen olarak sattığımız baldo pirinçleri dört nokta altı dört nokta dört lira arası T L arasındadır. İthal gelen mallarımız var. İthal gelen mallarımız biraz daha düşük ama T L bazında iki nokta iki lira ve iki nokta beş lira arasında. Ama bu toptan fiyatlarımız.
Toptancıya göre K D V indirimi fiyatları düşürmez.
Pirinç fiyatına olumlu bir şekilde iniş anlamında yansır mı?
Şu an için yansımaz. Zaten biz bunları sattığımız zaman artık K D V şeklinde yapıyoruz. Fakat marketler yine fiş basarken yüzde sekiz olarak basacakları için perakende satış fiyatlarına hiçbir etkisi olmaz.
Üretici ise bu indirimin uzun süredir beklendiğini ve piyasayı çok olumlu etkileyeceğini savunuyor.
Her noktada bire inmesi gerekiyor. Bir olan ürünlerde uygulama bu şekilde. O bakımdan bunun mutlaka tüketiciye yansıyan boyutu olacak. Sektörün aslında uzun zamandan beri beklediği bir şeydi. Çünkü pirinç dışında diğer tüm e, hububat ve bakliyatlarda K D V zaten yüzde bir, bir tek pirinçte yüzde sekizdi. Pirinç fiyatlarının bir miktar aşağı inmesini sağlayacak. Hem de sektörde kayıt dışını ortadan kaldıracak.
Ağırlıklı görüş pilavın maliyetinin düşeceği yönünde.
yüzde altı, yedi, sekiz gibi bir fiyat inmesi sağlanmış olması gerekiyor.
Osmancık pirincinin market raflarındaki fiyatı kilogram fiyatı dört lira ile beş lira arasında değişiyor ve K D V indiriminden sonra bu fiyatın otuz beş kuruş daha da inmesi bekleniyor.
Ama siz siz olun.